Bursa Büyükşehir Belediyesi öncülüğünde 2 Nisan 19 Mayıs tarihleri arasında düzenlenecek olan Uluslararası Spor Festivali 17 ilçede ve 17 farklı branşta keyifli müsabakalara sahne olacak.
Bir tatlı huzur almaya geldim. Ama Kalamış'tan değil, huzur evinde. Huzur evinde yapılan etkinlikler hepimizin sağlık ve moral seviyesinin üstünde olmasını sağlıyor. Ondan dolayı bizler de katkı vermeye çalışıyoruz.
En büyüğü 89, en küçüğü 86 yaşında. Sağlıklı yaşam için sporun önemini vurgulayan festival her yaşa hitap edecek şekilde tasarlandı. Festivale bocce ve dart branşlarında başvuran Büyükşehir Belediyesi Kaplıkaya Huzurevi sakinleri ise hem gençlere hem de akranlarına örnek oldu.
Büyük bir heyecanla çalışıyoruz. Biz genç yaşlılar için çok efektif bir spor. Haftanın 3 günü vücut egzersizi yerine bocce oynuyoruz.
Günde bu iki kere spor yapıyoruz burada. Allah izin verirse şampiyonluğa gidiyoruz. Bursa Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ederim.
Gençliğimizi ele almak için böyle amatörce bir spor yapılıyor. Bu da çok iyi. Organize edenlere de teşekkür ediyorum.
Çok heyecanlıyız. Çok da güzel çalışıyoruz. İnşallah şampiyon olarak geleceğiz.
İyi çalışıyoruz. Haftanın 3 günü antrenman yapıyoruz.